Dünyanın kaderini değiştiren zafer on sekiz Mart Çanakkale Zaferi. Tabii böyle dile kolay ama çok da kolay olmamış, çok zor şartlarda elde edilmiş bir zafer. Giysinin bulunamadığı, yiyecek ekmeğin bulunamadığı bir dönem. Orada bir askerin bir öğünü yağlı buğday çorbası, hoşaf ve ekmekten ibaret. Balıkesir Üniversitesi de oradaki şehitlerimizi anmak amacıyla bugün burada bir etkinlik düzenliyor. Öğrenci yemekhanesinde arkamda da gördüğünüz gibi yağlı buğday, yağlı buğday çorbası, hoşaf ve ekmekten ibaret olan bir yemeği sunacaklar. Biz de burada bu yemeği paylaşan herkesin görüşlerini almaya çalışacağız.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Bu etkinliğin ortaya çıkmasında öncü bir isim Kürşat Can Ateş. Ee, seni tanıyarak başlayalım.
Ben Balıkesir Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanıyım. Yüksek lisans öğrencisiyim. on sekiz Mart gibi şanlı bir tarih gününde böyle bir etkinlik yapmaktan gurur duyduk. Öncü olduk bunun için. Ee, ve şunu söylemek istiyorum. Biz böyle bir e, ecdadın torunları olmaktan gurur duyuyoruz. Ayağında çarık olmadan, yiyecek ekmeği olmadan sırf vatanın birliği ve bütünlüğü için çarpışan Türk askerinden gurur duyuyoruz. Ee, bir elinde sancağı, bir elinde süngüsü, dillerinde Allah Allah nidalarıyla savaşan ve bayrağımızın inmemesini için mücadele eden Seyit Onbaşıların torunu olmaktan gurur duyuyoruz. Ve onların anısına bugün böyle bir etkinlik yapmayı uygun gördük. Bize destek veren üniversite yönetimimize de çok teşekkür ediyoruz. Biz şunun e, farkındayız. Biz bu e, böyle etkinliklerin bir güne sığ- sığmasından da biraz üzüntülüyüz. Çünkü şehitlerimizi bir günde değil her gün anmamız gerektiğini söylemek istiyorum. Ve sizleri de bunu e, Balıkesir halkına duyurduğunuz için teşekkür ediyorum.
Şimdi böyle bir etkinliği düşündünüz.
Evet.
E, o süreci bize biraz anlatır mısınız? Fikir geldi size. Nasıl e, diğer yerlere başvuru yaptınız ve biraz önce öncü olduğunuzu söylediniz diğer üniversitelere de.
Evet. Evet. Evet.
O süreci bize anlatın.
Bu fikir aslında Çanakkale her sene e, konferans, panellerle kutlanan bir e, gün olarak vardı. İşte e, konferanslar veriliyordu. Biz bu sene daha farklı bir organizasyon yapmak istedik ve nasıl olabilir e, diye düşündük. Bunun da en güzel e, şekli onların yaşadığı, onların yediği, onların yaşam koşullarını canlandırmaktı. Bunu da en güzel böyle yapabileceğimizi öngördük. Üniversite rektörlüğümüze başvurduk. Onlar da ilk gün kesinlikle imza beklemeden onayladılar. Daha sonra bunu farklı üniversitelerdeki öğrenci konseyi başkanlarımız duydular. Evet. Başta Gazi Üniversitesi olmak üzere Tüm Türkiye'de üniversitelere yayıldı. Daha sonra bakanlık genelgesiyle tüm üniversitelerde aynı şekilde bu öğün dağıtıldı.
Evet, bu çok e, duygusal bir an.
Evet, evet, evet.
E, ne düşünüyorsunuz peki? E, benim bile e, içim biraz kötü oldu.
Evet. Tüylerimiz diken diken oluyor. Biz e, bu şekilde böyle ortamlarda yemek yiyebiliyorsak, böyle ortamlarda eğitim alabiliyorsak şanlı Türk askerine borçluyuz. Biz onlar için her gün ölmeye hazırız.
Evet, çünkü bu dünyanın kaderini değiştiren bir zafer aslında.
Evet, evet, evet. Nasıl Nusret Mayın gemisinin, Seyit Onbaşı'nın dönüm noktasıysa bu millet için, biz de onların emanetine sahip çıkacağız ve onların teslim ettiği bayrağı yere bırakmayacağız diyorum.
Evet. Peki şunu soracağım. E, öğrencilerden gelen tepkiler nasıl? Öğretmenlerden gelen ya da çevrenizden gelen tepkiler nasıl? N- Nasıl buluyorlar?
Bu haber duyulduktan sonra e, dün telefonu çaldı. Urfa'dan altmış yaşında bir amcamız aradı. İnternetten duymuş haberi. Ağlayarak beni arıyor. Telefonum bulmuş. Sizlerle gurur, gurur duyuyorum. Sizler olduğu sürece ben son nefesimi rahatlıkla vereceğim dedi. Hiç tanımıyorum. Urfa'dan bir amcamız aradı. Sizler oldukça bu ülkede. Çünkü ben şunu söylemiştim. Unutmak, unutturmak ihanettir dedim. Biz Türk milletine yapılanı, Türk milleti için şehadet şerbetini içenleri asla unutmayacağız. Ve son damlamıza kadar mücadele edeceğiz. Ve altmış yaşındaki amcam da aradı. Gözleri dola dola teşekkür etti. Bunlar benim için yeter.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Ölmeden mezara koydular beni.
Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Merhaba hocam. Bugün e, öğrencilerin hazırladığı bir etkinlikle birlikteyiz. E, bir öneriyle size gelmişler ve siz de kabul etmişsiniz. O süreci bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi bizim bildiğiniz gibi yasa gereği öğrenci konseyimiz var. Ee, bütün üniversitelerde var bu. Bu öğrenci konseyimiz e, öncelikle ki bölüm temsilcilerini öğrenciler seçiyorlar. Burada gördüğünüz bütün öğrenciler oy kullanıyor. Bölüm temsilcileri seçildikten sonra onlar fakülte temsilcilerini seçiyorlar ve nihayet üniversite temsilcisi seçiliyor. Dolayısıyla biz aslında aldığımız öğrencileri ilgilendiren bütün kararlarda hep temsilcilerimizin görüşünü alıyoruz. Hatta bu e, örneğin konsey başkanımız bizim senatomuza giriyor. Dolayısıyla senatoda alınan bütün kararlara oy e, verebiliyor. Neticede onlara söz sahibi oluyor.
Tabii öğrenci arkadaşlarımızla biz çok sıkı ilişki kuruyoruz. Özellikle konsey başkanımızla sağ olsun. Ee, böyle bir teklifle gelince çok duygulandık gerçekten biz. Ee, gerçekten öğrencilerimizin bu tarih bilinci bizi çok memnun ediyor. Açıkçası severek kabul ettik biz. Daha da genişlettik. Şu anda bizim kırk bin tane yaklaşık öğrencimiz var. Bugün ilçelerde dahil kırk bin öğrencimiz ücretsiz bu menüyü yiyor. Sadece bu menüyü. Gördüğünüz gibi başka hiçbir şey yok, menü yok. Dolayısıyla bizi çok memnun ediyor. Öğrencilerimizin bu tarih bilinci, şehitlerine karşı bu e, vefa e, örneği bizi çok memnun ediyor açıkçası.
Bu arada başka üniversitelere de örnek olmuş galiba, öyle bir duyum aldık.
Evet, evet bu bizi çok sevindirdi. Çünkü şu anda biz bu kararı aldıktan sonra diğer üniversiteler de bu e, aktiviteyi yaptılar. Bundan çok memnun olduk açıkçası.
Peki, teşekkür ediyorum ben katıldığınız için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çanakkale'de şehitlerimizin yediği çorba ve hoşaf.
Ne düşünüyorsunuz? Duygularınızı almak istiyorum.
Şu an bu atmosfer çok iyi yani e, arkadaki müzikler falan. Yani tam o anı yaşıyor gibiyiz. Bununla duygulandık.
Evet. Siz ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten güzel bir organizasyon. Yani bu anı yaşatmaları güzel.
Bugünkü öğlen yemeğimiz yağlı buğday çorbası, hoşaf ve bir parça ekmek. Hatta belki bu ekmeği bile bulamayabiliyorlardı o dönemde. Ee, sizin görüşlerinizi almak istiyorum. Bugün böyle bir menüyle karşılaştınız.
Ee, Birazcık da olsa atalarımızın yediği yemeği biz de yiyoruz ve mutluyuz. Onları anlamaya çalışıyoruz az çok. Ee, gerçekten zor zamanlar geçirdiler ve zor savaşlar. Ee, yani onları anlamak zor yani, bir şey diyemeyeceğim. Duygulanıyoruz yani.
Bizim yaptığımız şu an onların yaptığının dörtte bire bile değil. Onların çektikleri şeyleri biz yapamıyoruz. Yani sadece duygusal biraz şey oluyoruz.
Evet, o kadar zor şartlarda ki giyecek kıyafetleri yoktu. Ee, neler hissediyorsunuz?
Valla duygu, duygulandık arkadaşlarla.
Ben Oğuzhan Balkaya, Mühendislik Mimarlık Fakültesi'nde okuyorum. Elektrik Elektronik Mühendisliği. Ee, Avrasya Topluluğu'nun öğrenci başkanıyım. Evet.
Evet, bugün e, bir etkinlikle birlikteyiz. E, bu etkinlikle ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Vallahi şu an yani Türkiye çapında yapılabilecek en güzel şeydi bence bu. O, o zamanki ruhu anlamak olsun. Evet, yani herkesin sonuçta geldiği bir yer dediğiniz gibi. Yani çok dikkat çekici. Yani yapabilecek en güzel etkinlik buydu yani dediğim gibi. Ee, dün akşam yine e, Uluslararası Stratejik Araştırmalar Topluluğu'nun bir konferansı oldu, semineri oldu. Orada da yine aynı şekilde yani o bayağı salon kalabalıktı. O ruhu canlandırdık zaten. Bugünün üstüne böyle bir şey yapılması yani çok etkili oldu öğrenciler içerisinde. Yani biraz daha o ruhun hatırlanması bağlamında.
Ben de Raşit Şi- Şıh Babayev, Azerbaycan'la geldim burada. Evet, burada öğrenciyim. Ee, Böyle etkinlikler yani gerçekten de çok güzel bir şey. En azından yılın bir günü tüm Türkiye'ye bu anları tekrardan yaşatmak yani Şehitlerimizin yani en azından kanını yerde koymamak amacıyla tüm Türkiye, belki de tüm dünyaya ses alacak bir şeyler bu. Yani
Örnek olacak bir etkinlik olmuş aslında.
evet, gerçekten.
Bu kadar güzel anılabilirdi belki de, öyle değil mi?
Evet. En güzeli de bence buydu.
Afiyet olsun arkadaşlar. Bugünkü menümüz nedir?
Hocam buğday çorbası var. Üzüm hoşafı var. Yani şehitlerimizin anısına bugün böyle güzel bir etkinlik yapılmış. Bize teşekkür ediyoruz rektörlüğümüze, üniversitemize. Bize afiyetle yiyeceğiz inşallah.
on sekiz Mart'ı anmak için güzel bir gün. Yani güzel bir uygulama, güzel bir şey. Yani onu başka da bir şey diyemiyorum yani. Geçmişimizi kısmen de olsa hatırlayabildik yani. Ya onlar kadar seferber olamasak da yani bu uygulamayla bir şeyler öğrendik yani bir şeyler. Yani güzel bir uygulama.
Ya ben aslında çok merak ediyordum önceden, hani nasıl doyuyorlar, nasıl yapıyorlar falan. Valla bilmiyorum <laughs> şu anda güzel yemekler beğendim cidden.
O günleri yaşamamız adına çok güzel bir etkinlik oldu. Hani şimdi o, o günleri daha iyi anlıyoruz. Hiç yoktan böyle bir görüşümüz oldu o günlere dair. Yapacak bir şey yok yani.
Kolay kazanılmamış, öyle değil mi?
Öyle tabii ki yani. Şimdi bakıyorsun burada bizim karnımız doymayacak ama hiç yoktan biz gidip başka yerlerde yiyebileceğiz. Onların öyle bir fırsatı veya şansı yoktu. Hani gerçekten şimdi bu toprakların değerini daha iyi anlıyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. O Çanakkale'nin o küçücük çocukları emin olun Fatih'in arslanları kadar şanlıydılar. Biz onları çok seviyoruz. Mekanları cennet olsun.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar afiyet olsun öncelikle. Ee, bugün bir etkinlikle beraberiz ve ben duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Bir tarihçi olarak ben şahsen çok memnunum böyle e, geleneklerimizi falan yaşattığımız için. E, o zamanlar herhalde zor şartlardalarmış. Yani onları bugün anladık hepimiz. E, bence yaşatmalıyız yani bu bu seneyle kalmamalı. iki bin on üçte kalmamalı. iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altıda da olmalı. Evet, hepsi e, dediler ki biz vatanımız için bunu yaparız ve e, sonunda da inançla e, kazandık zaferimizi. Eğer Çanakkale Zaferi kazanılmasaydı bugün bu şartlarda olamazdık. Yani Çanakkale kesinlikle tarihin dönüm noktası diyebilirim.
Ben İbrahim, tarih birinci sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun düzenlediği bu etkinlik, yani ecdadımızı yaşatma, ecdadımızı tekrar hatırlama, o günleri bir nebze de olsa. Hani çorba, hoşaf içiyoruz evet ama o günleri daha iyi hatırlamamız için yani o zamanın şartlarını sadece bir gün değil de tüm zamanımıza ayırmamız gerekiyor. Çünkü Çanakkale insanlığa verilmiş olan bir ders. Metrekareye altı bin mermi düşen bir yerde, böyle bir yerde insanların bayramlıklarını giyip savaşa gidiyorlar.
Buna burada durmak istiyorum. Metrekareye altı bin mermi düşüyor.
Evet.
Yani böyle bir ortamda kimse kaçmadı yani. Arkasını dönerek sırtından vurularak ölen askerimiz yok. Ha, onlar ölmedi de şehit oldu hepsi. Ölümsüzlük mertebesine ulaştılar. Bizlere bugünleri bahşettiler. Yani saygıyla anıyoruz şehitlerimizi. Böyle bir etkinlik düzenlediği için de düzenleyen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim katıldığınız için. Arkadaşlar hep bazı hikayeler var, duymuşsunuzdur. Çanakkale Zaferi'nden sonra yabancı askerlerin Türk askerleri için söylediği yorumlar var. Duymuşsunuzdur hemen hemen hepiniz ne kadar mert savaştıklarına dair. Tarih öğrencileri olarak e, ne söyleyebilirsiniz, bu konuda bilginiz var mı?
Arkadaşımız anlatsın.
Şimdi Çanakkale Savaşı bir de Centilmenler Savaşı diye geçiyor tarihte.
Diye geçiyor.
Birçok asker Anzaklar, İngilizler anılarında Türk askerinden iyi olarak bahsediyor. Yaralı askerleri alıp e, tedavi amaçları var, götürüyorlar. Dün bir hikaye var, nasıl yaralı askeri bırakıyor galiba. Hocamız anlatmıştı.
Matrasından su içiriyor ona. Ee, ben tam hatırlamıyorum da.
Ha, anlat, devam et.
Hatırlayan var mı?
İngiliz askeri, işte bizim bir askerimiz işte siperlere gelip yaralılarımız varsa almak için gidiyor. Evet, Çavuş Ali, Balıkesirli kendisi de. Ee, burada işte bir İngiliz askerinin diğer bir İngiliz askerini tedavi ettiğini görüyor. Nasıl öldürsem diye düşünüyor önce. Sırtını işte yüzünü dönse de sırtından vurmasam, öyle öldürmesem diye. Yüzünün dönmesini bekliyor. İngiliz askeri yüzünü dönünce işte diğerinin yaralı olduğunu görüyor. Kendi içinden düşünmeye falan başlıyor. İngilizce bilmiyor. Onlar Türkçe bilmiyor. Vücut diliyle işte ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Diğer yaralı olan asker susadığını söylüyor. Ama kendi bataryasında su yok. Mermi o kadar çok mermi gelmiş ki bataryasını delmiş. Kendi diğer arkadaşında da yok. Bizim Türk askerimiz de kendi bataryasındaki suyu yaralı olan askere verip işte e, susuzluğunu gidermeye çalışıyor. Daha sonra da bunları alıp götürmektense yaralı gitsin iyileşsin, kendi arkadaşlarının yanına dönsün diye serbest bırakıyor. Onlar gidene kadar da işte arkalarından bakıyor. Bu arada da diğer İngiliz bir kağıda bir şeyler yazıyor işte, iki kelime. Asker de çok merak ediyor, bilmediği için bilen bir komutanın yanına gidiyor. Yazan İngilizce tek kelime thank you. Yani bizim oradaki hani savaşmamız bağımsızlığımız için de ama böyle çok cömert bir şekilde oldu bu.
Yani vurup kırmadık kimseyi, incitmedik. Ee, daha fazla hoşgörüyle yaklaştık. Zaten biz Türkler olarak hoşgörülü toplumuz. Askerlerimiz de e, analarının yetiştirdiği evlatlardı, Türk askerlerimiz. E, hiçbir şekilde İbrahim'in de dediği gibi e, tersi hiçbir şey yaşanmadı yani. Hep her şey hoşgörülü oldu. Çavuş Ali olsun, Üçpınarlı Ali olsun, e, birçok bunlar tabii Balıkesir çevresinden yine. E, ama sadece Balıkesir için konuşmayalım Çanakkale Zaferi'ni. E, bütün e, Anadolu için konuşalım yani.
Yani
Anadolu'dan hariç bütün Osmanlı coğrafyasından geliyor. Arkadaşım Bakülü, oradan da gelen şehitlerimiz var. Batum'dan var, Saraybosna'dan var, Tiran'dan vardı.
Peki, şeyi söylemek istiyorum. Türk askerleri e, hiçbir zaman mesela hastanelere ateş etmemiş. Ya da e, bir gemi batıyorsa ikinci ateşi etmemiş. Zaten batıyormuş. Evet, bu konuda ne söyleyebilirsin?
Ee, böyle söyleyeyim. Mesela arkadaşımız az önce anlattı, İngiliz asker. Onun böyle bir yeri de vardı. Orada hani adam arkasını sö- çö- arkasını dönüp oturmuş. Silahı arkadan tutmuştu. Ona ateş etmedi. Yani arkasını çön- dönmüş birine ateş etmiyor. Sonra dönüyor, önüne dönüyor, elini kaldırıyor. Yine ateş etmiyor çünkü elinde silah yok. Yani elinde silah olmayan birine ateş etmiyor. Böyle demek istiyorum ki yani bu e, e, insanlıktan dolayı yani bunu her herkes her devlette yapmazdı yani. Orada başka biri olsa, diyelim ki o taraftan biri olsa belki de o bunu yapardı. Bu da yani o devirde o savaş herkese böyle ibret olmalı çünkü analar kendi çocuklarını hiç üşenmeden yani oralara gönderirdiler. Yani hiç böyle gitme de gitme dememe gibi demiyordular yani böyle bir şey çıkmazdı. Şimdi bazı görüyoruz bazı adamlarda mesela kendi çocuğunu göndermiyor. Yani diyor ki ya bazı şeyler çıkarıyor, para veriyor, böyle bir şeyler çocuğunu göndermiyor. Yani o savaşı hatırlasalar, o savaşta yani hani metrekareye diyorsunuz bu kadar mermi, işte altı, o, o kadar merminin düştüğü yerde hangi adam gidip ne kadar mertlikle savaştığını düşünseler yani böyle bir şey yapmazlar.
Askere gitmek istemeyenlere ibret olsun diyorsunuz.
Evet, ibret olsun.
Evet. Şimdi Çanakkale Zaferi'ne dair bir sürü hikaye var.
Evet.
Ee, bir tanesine değinelim istersen.
Çanakkale e, savaşken tabii çok kanlı bir savaş oluyor. Metrekareye binlerce merminin düştüğü söyleniyor ve e, derelerden oluk oluk şehit kanları aktığı söyleniyor. Bunlarla ilgili de ilginç hikayeler var tabii ki. İlahi hikayeler var. Bunlardan bir tanesini paylaşmak istiyorum. Türk askeri o kadar e, Allah dostu bir asker ki yani gönlünde insan sevgisi, anne sevgisi, vatan sevgisi o kadar çok var ki cephede yaralanan bir Anzak askerine e, yardım ediyor. Göğsünden hançer yarası almış, oluk oluk göğsünden kan akıyor Hristiyan askerin. Sonra bakıyorlar, e, İngiliz asker soruyor. Neden yardım ediyorsun tercüman aracılığıyla? O senin düşmanın. Diyor ki onun düşman olması benim için önemli değil. Pansuman yapıyor. Az önce cebinden diyor bir tane yaşlı kadın fotoğraf var diyor. Annesiydi galiba diyor. Onu diyor bekleyenleri var. Annesi var. Hayatta kalsın ki annesini üzmeyelim diyor. Ve onun yarasını pansuman yapıyor. Tam o sırada ce- e, cepkeninden çıkarken kendi yarası da var. Kendi yarasına saman basmış, tütün basmış. Kendi yarası için için kanıyor.
Kendi yaran varken neden diyor e, düşmanın yarasını iyileştirmeye çalışıyorsun? Verdiği cevap çok güzel. Benim diyor ailem yok. Beni geride bekleyen yok. Ben buraya ölmek için geldim. Allah izin verirse öleceğim. Şehadet şerbetinden içeceğim. Onun diyor annesi var. Yaşlı bekleyenler var. Düşmanım da olsa o cepheden sağa dönsün diyor. Ve sabah baktıklarında ikisi de aynı cephede şehadet şerbetinden içiyorlar. Şehitlik mertebesine ulaşıyor askerimiz. Türk askeri o kadar merhametli, o kadar Allah korkusu bir asker ki cephede savaşıyorlar. Vakti gelince aynı e, kıbleye dönüp namaz bile kılıyorlar. Tek diyecek bir şey bulamıyorum. Böyle bir e, neslin, ecdadın torunu olmaktan gurur duyuyorum.
Tekrar teşekkür ederim.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Bugünkü menümüz çorba ve ekmek. Çanakkale'li şehitlerimizi gerçekten bu güzel menüyle bir kez daha anıyoruz. Teşekkürler.
Gerçekten duygulandırılacak bir olay bu. Çünkü on sekiz Mart Çanakkale şehitlerini anma adına ve onların savaş yaşadıklarını burada hissederek, o duyguyu tadarak yemeğimizi yiyeceğiz. Herkese teşekkür ediyoruz böyle bir şeyi bize tattırdıkları için.
Öncelikle e, bu organize edenler hani e, tebrik etmek istiyorum. E, bütün vatandaşlarımızın hani şehitlerimizin ve askerlerimizin o dönemde ne yediğini bilmesi de e, ayrı bir değerdir. E, hani yemekten ziyade şimdi onların e, aziz hatıralarına ve değerlerine daha da sıkı sıkı bağlanmalıyız. E, bütün Türkiye çapında böyle bir uygulama e, yapsa e, ne mutlu olur, e, mutlu olur be, benim açımdan. E, yani halkımız e, Çanakkale şehitlerimizin ne yediğini ne içtiğini bilmeli ve onların sayesinde e, şimdi e, ne e, e, yani yüksek şartlarda yaşadığımızı e, kavramalıdır. Yani ben buna inanıyorum. E, eğer bu ülke üzerinde nefes alıyorsak, yaşıyorsak e, bilmeliyiz ki Çanakkale ve diğer cephelerde savaşan aziz şehitlerimizin sayesindedir. E, bunu hiçbir zaman unutmamalıyız. E, biz Türk gençliği olarak e, hocalarımızdan bunu öğrendik ve biz de hoca olduğumuz zaman e, öğrencilerimize bu e, aynısını öğreteceğiz yani. Bunda hemfikiriz.
Ee, güzel bir etkinlikle beraberiz ve ben e, duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Evet, öncelikle Sayın Rektörümüze teşekkür ediyorum. Üniversitede Çanakkale'deki askerlerimizin belki bir öğünlük yemeğini burada yeme fırsatı oluşturdu. Tabii öğrencilerimizle beraber olmak, hocalarımızla beraber olmak gerçekten güzel. Tabii Çanakkale bizim tarihimizde gerçekten önemli bir yer. Sadece büyük bir zaferin kazanılması değil, belki o dönemdeki dünyadaki gelişmiş ülkelerin Bir araya gelerek e, belki Osmanlı e, yok etmeye yönelik bir savaştan galip çıkma yanında milletin yeniden var olması, e, Atatürk'ün Atatürk olması Çanakkale gerçekten milli tarihimizde önemli bir yer ediyor.
Evet. Evet.
iki yüz elli bin şehit vermişiz.
Evet.
Onlara karşı vazifelerimizi hatırlama bakımından bu tür etkinlikler önemli. Gerçekten dün ve bugün de güzel etkinlikler var. Şehitlerimizi yad etme açısından ve onları anlamak açısından ben önemli olduğunu düşünüyorum. Bu kapsamda özellikle gençlerimiz ve çocuklarımıza Çanakkale'yi anlatmak, milli birlik ve beraberliğimiz açısından, hatta Türk milletinin gelecekteki dünya siyasetinde alacağı rol açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok önemli oldu.
Bu kapsamda tekrar üniversitemize, Rektör Bey'e teşekkür ediyorum. Öğrencilerle beraber olmak ayrı bir güzel.
Evet, bu arada bizim üniversitemiz diğer üniversitelere örnek olmuş.
Evet.
Bu da çok etkileyici oldu.
<clears throat> Gerçekten güzel bir etkinlik. Özellikle zaten Çanakkale'yi diyoruz, gençlerimize, çocuklarımıza anlatalım diyoruz ya.
Evet.
Zaten Balıkesir Üniversitesi Üniversitesi'ndeki gençlerimiz Çanakkale'yi gerçekten iyi biliyorlar, anlıyorlar.
Evet. Daha yakın.
Bu kapsamda da e, ben memnun oldum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet, bugün e, Çanakkale'de e, askerlerimize verilen e, yemeğin bir e, kopyasını öğrencilerimize e, ikram ediyoruz. Böylece öğrencilerimizin Çanakkale'de meydana gelen e, olayların farkında e, olmalarını e, sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü Çanakkale aslında birçok yönden anlaşılması, öğrenilmesi, öğretilmesi gereken e, bir olay. E, oradaki, orada meydana gelen olaylar, orada e, kazanılan zafer, orada Türk milletinin bir ve beraber oluşu bizim gençlerimize anlatılması gereken birer e, olay. E, böylece biz gençlerimizin Çanakkale ruhunu, Çanakkale'nin bu millete maliyetini e, ve yeniden varoluş mücadelesinin e, başlangıcını e, öğrenmelerini, düşünmelerini sağlamaya çalıştık. Bunun farkında olmalarını sağlamaya çalıştık. Öğrencilerimizle böyle bir etkinliği düşündük. Öğrencilerimiz de gördüğünüz gibi bu olaydan son derece mutlular. Ve inanıyorum ki bu etkinliklerin artmasıyla bizim öğrencilerimiz ve e, halkımız arasında e, ayrılıklar e, bitecek ve bizim aslında e, aynı gaye için Bir araya gelmiş, canlarını feda etmiş bir neslin çocukları, torunları olduğumuzun farkında e, olmalarını istiyoruz. Farkında olmaları gerektiğini düşünüyoruz.
Dünyanın kaderini değiştiren savaş Çanakkale Savaşı tabii bir zaferle sonuçlanmış ama çok zor şartlarda elde edilen bir zafer. O zamanlarda askerlere verilen yemeği bugün biz Balıkesir Üniversitesi öğrencileriyle paylaştık. Balıkesir Üniversitesi Çağaş Kampüsü yemekhanesindeydik. Öğrencilerin duygu ve görüşlerini aldık. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.